Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Başakşehir'e konuk olacağı maçı değerlendireceğim. Galatasaray kupada da Başakşehir'le oynadı ve berabere bitti maç. Aslında Galatasaray galibiyeti kaçırdı. Son dakikalarda Batshuayi penaltıyı gole çevirse Galatasaray kupada Başakşehir'i mağlup etmeyi başaracaktı. Ama fena bir maç değildi Galatasaray açısından. Tabii bunu rotasyonla beraber söylüyorum. Yani rotasyonlu bir kadroyla Galatasaray Başakşehir'e karşı oynadı ve fena oynamadı. Çünkü Başakşehir'in de on birinde aslında pek çok as oyuncu vardı. Yani Başakşehir öyle ciddi bir rotasyon yapmadı. Ona rağmen Galatasaray sahada Başakşehir'e karşı dağılmadı, ezilmedi. İyi top oynadığını da söyleyebiliriz belli bölümlerde. Ama bazı problemler ortaya çıktı ve bu problemler Başakşehir maçında da ortaya çıkabilecek potansiyel sorunlar. Yani kupa maçından hafta sonki maçın bazı kuplelerini görebiliriz. Bazı problemleri orada da görebileceğimizi düşünüyorum. Neler onlar? Onlara muhtemel on birleri verdikten sonra değineceğim. Galatasaray'da bir eksik yok Mauro Icardi hariç. Tam kadro gidiyor Başakşehir'e. Kalede Fernando Muslera, sağ stoperde Kaan, merkezde Davinson, sol stoperde Abdülkerim ki Abdülkerim de bence maçın iyilerindendi Başakşehir maçının. Sağ kanat bekte Barış, merkezde Torreira, Sara, sol bekte İsmail Jacobs, iki on numarada forvet arkasında Mertens ve Yunus ve santrfor'da da Victor Osimhen on birini bekliyorum Galatasaray'da. Yani Galatasaray Mauro Icardi hariç as on bir ile sahada olacak. Son haftalarda gördüğümüz on bir ile sahada olacak. Başakşehir'in ise öyle bir şansı yok. Başakşehir'de epey eksik var. Ee, Çağdaş Hoca da bunu açıkladı. Bilinenin haricinde de sakatlıklar vesaire eksikler var ve bir on bir bulmakta dahi zorlanacak Başakşehir bu maçta. Çünkü hem sakatlıklar hem cezalar ilk on birden ve kritik yerlerden. Başakşehir'in on birine geçelim. Başakşehir'de kalede Muhammed, savunmada sağ bekte kimin oynayacağı bilinmiyor. Yani Ömer Ali yazalım şimdilik ama Ömer Ali'nin doksan dakika çıkarabilecek bir durumu yok dedi hoca. Savunmada Hamza ve Opoku, sol bekte Lima, savunmanın hemen önünde altı numarada Onur, onun önünde çift sekiz numarada ben Kemen ve Pelkas'ı bekliyorum. Pelkas oynayacaktır. Kemen sağ iç, Pelkas sol iç olarak oynayabilirler. Çünkü Crespo oynayamayacak, Berat oynayamayacak. Burada bir sorunları var. Belki Pelkas yerine Figueiredo da olabilir. Sol kanatta Davidson, sağ kanatta Deniz Türüç ve Santrfor'da da Piontek on birini bekliyoruz Başakşehir'de. Buradan direkt maçın ikilemini verelim. Galatasaray'ın da bir ikilemimiz yok. Başakşehir'in ikilem sağ bek. Kim oynayacak yani? Çünkü orada Duarte sakat, Ömer Ali sakat. Ömer Ali daha iyi durumda ama doksan dakika oynayabilecek bir durumda değil. Ve hocanın orada oynatabileceği işte belki Onur'u oraya atar diyorsun ama Berat oynayamıyor vesaire. Bayağı bir problemli gözüküyor Başakşehir'in sağ beki. O yüzden Başakşehir'in sağ bekini ikileme dahil ediyoruz ve burada kimin oynayacağını açıkçası çok kestiremiyoruz. Başakşehir bilinenin aksine, yani geçmiş senelerin de aksine topla çok oynayan, çok pas yapan bir takım değil. Hatta aksine ligin en çok pas yapan takımları sıralamasında ortalarda yer alıyor.
Orada bu Abdullah Avcı'nın oynattığı ve daha sonrasında da devam eden oyun aslında yok. Yani öyle çok pas yapan, topla oynayan bir takım değil Başakşehir. Çağdaş Atan'la beraber bu profilden biraz da koptular ki Çağdaş Atan da Alanyaspor'da böyle oynuyordu ama o da Başakşehir'de bundan biraz koptu. Biraz daha baskı oyununu oynayan bir takım. Evet, yine geriden çıkıyorlar. Yine set oyunları var ama bilhassa birinci özellikleri baskı oyunu. Bunu Kasımpaşa maçında da gördük. Galatasaray'a karşı da bunu yapmayı denediler. Birebir presi, birebir baskıyı ısrarla oynamaya çalışan bir takım Başakşehir. Ama bu birebir baskıyı da arkada iyi savunmak zorundasınız. Yani siz öne çıktığınızda bütün oyuncularınız Galatasaray'a karşı baskıya geldiğinde, örnek veriyorum, bu sefer arka alanda derin boşluklar oluşuyor ve burada savunmacılarınız birebir oynamak durumunda kalıyor. Ve bu birebir bıraktığınız oyuncular da bazen hata yapabiliyor. Kim gibi? Tıpkı Kasımpaşa maçında Nuno da Costa'nın Hamza'yı ekarte etmesi gibi. Onun da görselini koyarız. Nuno da Costa birebir baskı yaparken Başakşehir, o az önce verdiğimiz görselde birebir baskı yapıyorlardı. Kasımpaşa uzun vurdu ve uzun vurulan topu Nuno da Costa Hamza'dan daha önce, daha tecrübeli bir oyuncu olduğu için Hamza'yı boşa çıkararak topla buluştu ve golü yaptı. Orada Başakşehir'in baskısındaki aksaklıkları gördük. Şimdi savunmada sağ bek yok, savunmada bağ yok ve Opoku Hamza ikilisiyle oynamak durumundalar kesin. O durumda hatalar tabii ki daha fazla olabilir. Merkezde delinme riski daha fazla olabilir. Çünkü Crespo gibi dinamik bir oyuncuları yok. Berat gibi savunması daha kuvvetli bir oyuncuları yok. Baskıda Galatasaray'ın Başakşehir'i delme olasılığı çok yükseğe çıkıyor bu durumda. Nasıl oluyor? Hem Abdülkerim'in uzun topları olabilir. Abdülkerim'in veya Kaan'ın, Davinson'un savunmadan gelecek uzun toplar olabilir. Çünkü onları Osimhen rahatlıkla alabilir. Veya Galatasaray geriden pasla çıkabilir. Burada da tabii ki game changer'a geçmemiz gerekiyor. Gabriel Sara. Bilionel'le maçın game changer'ı Sara. Çünkü Sara Başakşehir'in burada oluşabilecek yumuşak presini kırabilir. O prese yumuşak diyorum çünkü Kemen ve Figueiredo veya Kemen ve Pelkas buraya şiddetli pres uygulayabilecek oyuncular değil. Yani Crespo gibi değil, Berat gibi değil. O durumda tabii ki buralarda boşluklar oluşacak. Tıpkı Sara'nın Göztepe'nin baskısını kırması gibi. Nasıl kırdı? Bir baskı varken bir bloğu tek bir pasla, ayak dışı pasla kırdı. Topla buluşan Mertens asist yaptı ve Yunus da golü attı. Orada golü yapan aslında Sara'nın ayak dışı pasıydı. Orada bloğu kıran Sara'nın bu maçta da Başakşehir'in pres bloğunu kırabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu maçın Bilionel'le game changer'ı da Gabriel Sara. Başakşehir ligin aynı zamanda çok etkili hücum takımlarından biri. Yani bu baskıda kazandığı toplarla ve e, hücum setleriyle hücumda çok etkililer. Şöyle etkililer. Bilhassa kenarlardan gelen ters toplarda çok etkililer. Ona dair birkaç istatistik bırakalım ki Başakşehir'in Galatasaray'a attığı kupa maçındaki golde de Elias Jelert'in evet bir güçsüzlüğü, bir hatası var. Ama yine bir arka direk organizasyonu olduğunu görüyoruz ki Başakşehir ligin en yüksek yüzdeli isabetli orta yapan takımı. Figueiredo'yu, Piontek'i, gol kralı Piontek'i ve arka direkte Deniz Türüç'ü böyle çok kullanıyorlar. Davidson'u da kullanıyorlar. Son maçta da yine bir kafa golü attılar. Hem Galatasaray'a karşı attılar hem de Adana Demirspor'a karşı kafa golüyle öne geçtiler. O yüzden ters toplar, arka direkler ve hücum setlerindeki bu dağılımlar onlar için çok önemli. Sol kenarda topla buluşan Davidson sağ ayağına çekiyor, içe doğru çekiyor ve arka direğe bombeli bir top atıyor. O topu attığında da içeride Deniz oluyor mutlaka. Bazen burada arka direkten de Figueiredo'yu sokuyorlar. O yüzden Galatasaray'ın çok dikkat etmesi gereken konu bu. Maçın da zaten düellosu Deniz Türüç'le Jacobs arasında gerçekleşecek. Çünkü Jakobs'un bu çizgiyi boydan boya kullanacağını düşünüyoruz ve Deniz'i de savunmak onun işi. Abdülkerim'in bırakacağı boşluklara bazen Galatasaray'ın üçlü oynadığında verdiği o pozisyonlarda Jakobs'un geri dönüşleri çok önemli olacak. Göztepe maçında bunları iyi yaptı. Bu maçta da aynı performansın gelmesi gerekiyor ki Deniz Türüç yine etkili bir oyun ortaya koyamasın. Jelert'in pasif performansı da Deniz'i biraz yıldızlaştırdı orada. Ama arka direk koşularına Galatasaray'ın çok dikkat etmesi, kenar ortalarına da çok dikkat etmesi gerekiyor. Abdülkerim Bardakçı ligin en çok hava topu kazanan ikinci oyuncusu. Yine Galatasaray'ın bu maçta savunma anlamında hava toplarında en çok güvenici oyuncu da Abdülkerim Bardakçı. Başakşehir'in bu sezon savunmada da fena işler yapmadığı ortada. Ligin en az gol beklentisi veren beşinci takımı, bu da kıymetli. Kupada oynamayan Osimhen'in önemi çok daha fazla anlaşıldı. Zaten ligin en büyük yıldızı Osimhen. En iyi oyuncusu Yunus bence ama en büyük yıldızı Osimhen. Ve Victor Osimhen'in oynaması bu maçta tabii ki Galatasaray adına tıpkı o Nuno da Costa, Hamza pozisyonunda olduğu gibi çok önemli olacak. Ligin en çok şut atan oyuncusu Osimhen ve bu konuda da rakibi yok. Bu kadar çok şut atmasının şöyle bir önemi var. Rakibi ve savunmayı hep zorluyor. Hep onları geriye doğru itiyor. Ve Başakşehir'in baskısında Osimhen'in vereceği yükseklik, yani Osimhen'in Başakşehir'i derine çekmesinde yapacağı işlerle Başakşehir'in takım boyu ya uzayacak ya da baskısı kırılacak. Böyle çok önemli bir rolü var Osimhen'in. Bence çok atlanıyor. Osimhen oynadığı zaman Galatasaray rakip yarı alana çok daha rahat bir şekilde yerleşip rakibin presini de kırabiliyor. Ligin en çok şut atan oyuncusu Osimhen dedim. En çok şut atan oyuncularından biri de Piontek ve şu an güncel ligin gol kralı. Ama Osimhen de iki gol arkasında. Belki bu maçta gol krallığı dahi değişebilir. Osimhen için böyle de bir iddia var. Kapatmadan Galatasaray'ın duran topuna değinmek lazım. Yine Başakşehir'e iki golde duran toptan attı Galatasaray ve ligin duran toptan en çok gol bulan takımı Galatasaray. Bu maçta da duran toptan gol bulması olası. Çünkü Kaan Ayhan da denkleme girecek ve Kaan ligin duran toplarda en iyi oyuncularından biri. Galatasaray'ın bu maçta duran toptan gol bulma olasılığını yüksek görüyorum. Bağ'ın da olmayışı Başakşehir'in hava toplarındaki hakimiyetini de düşürecektir. Ekstra olarak Galatasaray ligin en iyi deplasman takımı. Deplasmanda en çok puan toplayan takımı. Bu da maç öncesindeki önemli verilerden biri. Bugün Galatasaray'ın Başakşehir'e konuk olacağı maçı değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi, muhtemel on birlerinizi, Game Changer adaylarınızı aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.